Merhaba arkadaşlar. Şu an Audi'deyim. Audi Los Angeles'taki Beverly Hills bayisindeyim. Burada neden bulunuyorum? Audi araçların Amerika'daki fiyatlarına bakacağız. İnceleme videosu değil, fiyatlarına bakıp modelleri göstereceğim sizlere. Ee, gönül isterdi ki inceleyelim ama ne yazık ki o kadar bir vaktim yok, vaktimiz yok diyelim. Şimdi buradan başlayayım. Önümde bir Audi S üç bulunuyor. Gördüğünüz gibi. Bakın. Görüyor musunuz? Gördüğünüz araç sıfır. İkinci el değil. Ha, içini Golf gibi yapmışlar. Yeni Golf'e benziyor. Yeni Polo ve Golf'e benziyor. Quattro modeli bu arkadaşlar. Bunun fiyatı altmış bin dolar. Gördüğünüz gibi ama full. Her şey full gördüğünüz üzere. Sıfır bir araç. Ee, burada aylık falan filan yazıyor da. Gördüğünüz gibi bu altmış bin dolar. Bunun e, paketsiz giriş paketi kırk yedi bin dolar. Paketlerle birlikte altmış bin dolar. Hemen buraya geçeyim arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi R S altı. E, Audi'nin en efsane araçlarından biri. Ve ben Audi'de en çok sevdiğim arabalardan biri bu. Görüyorsunuz öndeki sensörleri. Böyle bir etrafından tur atayım. Her zaman görmek nasip olmuyor bildiğiniz üzere. İçini de sizlere göstereyim. Tabii içi normal A altıya çok benziyor. Ama bunun farkı motoru ve fastback olması. Bu fastback değil de ne oluyordu? Bunu siz yorumlarda yazarsınız, beni düzeltirsiniz. Bunun fiyatına bakayım hemen. Arkadaşlar bunun şu anki fiyatı yüz kırk altı bin dolar. Bu. Bunun e, dümdüz paketsiz hali yüz yirmi beş bin dolar. Siz ona göre hesap edersiniz. Bakın burada da yüz kırk altı bin dolar yazıyor. Ekstra şeylerle yüz seksen bin dolar yazıyor. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Seramik bilmem ne. Bu otuz bin doların da ne için istiyorlar bilmiyorum. Yani bu araç normalde yüz kırk altı bin dolar. Gördüğünüz üzere. Hemen diğer modelimize geçelim. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi Audi R S beş bulunuyor. Sportback. Bakın çerçevesiz kapılara sahip. Böyle içini sizlere göstereyim.
Bunun fiyatı ise doksan bin dolar. Bunun giriş seviye fiyatı yetmiş sekiz bin dolar ama ekstra paketle birlikte doksan bin dolara geliyor. Küsuratları söylemiyorum. Bakın arkadaşlar. R S beş. Bu da çok güzel bir araba R S beş de ben R S altıyı daha çok beğeniyorum. Siz de eminim ki R S'ler arasında en çok bunu beğeniyorsunuzdur. Şimdi buraya geçelim arkadaşlar. Burada bir efsane var. R S sekiz, R sekiz pardon, Audi R sekiz. Bunun fiyatı yüz yetmiş sekiz bin dolar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere V on. Bakın arkadan da çok güzel duruyor ya. Sokaklarda görebiliyorum bunları. V on F S I motor. Cam fanusun içinde resmen yakışıklı bir motor bu arada. Burada Black var. Black daha güzel tabii ki. R sekizin. Hemen bunun burada da fiyatına bakayım. Bu da yüz yetmiş dört bin dolar fiyatı var. Heh, İçinde göstereyim böyle. Bakın arkadaşlar, bunun içi de böyle sade, dümdüz. İkinci bir ekran yok. Gördüğünüz üzere. Ama siyah rengi daha güzelmiş. Nasıl, beğendiniz mi arabayı? Lütfen yorumlarda bahsedersiniz. Şimdi diğer taraflara geçelim. Ya arkadaşlar, ben gelip burada rica ediyorum. Arabaları çekebilir miyim diye. Hiçbiri yok demiyor ya bana. Bu beni şaşırtıyor bu arada. Burada R S beşin Nardo Grisi var. Nardo Gri de ayrı bir güzel tabi. Ee, son dönemlerin en güzel rengi diyebilirim. Bakın R S beş. Bunun fiyatı ne kadar? Bu da e, yetmiş sekiz bin dolar bu arada. Şimdi burada sadece bizim sıfır araçları çekmemize izin veriyorlar. Ee, customize yapılmış ikinci elleri çekmeyin diyorlar. Plakadan dolayı büyük ihtimal. Bakalım bunun fiyatı yazıyor mu? Yok, onun fiyatı yazmıyor. Bu da normal A altı bu arada. A altıya ben beyaz yakıştırmıyorum. Burada da bir R S altımız var. Bunun fiyatı da doksan dört bin dolar. Bakın beyazı çok kötü durmuyor mu ya? Ha, pardon, R S altı diyorum. A altı. Şey S altı. Ee, altının spor e, paketi olan, özür dilerim. Bakın. Normal içi böyle quattro bir araç. Fiyatını söyledim zaten. Bu S altı spor olanı.
Şimdi arkadaşlar bakın burada da A altı, bakın Audi A sekiz e, Long versiyonu elli beş T F S I ne kadarmış fiyatı? seksen sekiz bin dolar giriş seviyesi. E, ama paketlerle beraber, şey, ekstra aksesuarlar ve ekstra paketlerle beraber doksan altı bin dolara denk geliyor bu araç. A altının long versiyonu. Bayağı güzelmiş he. İlk defa görüyorum bu arada, bakın A sekiz long, A sekiz yazısı siyah black yazılmış. Çok güzel. Siz fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz bu arada? Bakın böyle göstereyim size. İçine de açıksa bakayım. Ha, kapalıymış. İçini gösteremiyorum. Burada bir R S altı daha var. Nardo gri. Bu da çok güzel bir renk. Hemen bunun da fiyatına bakayım. Ee, R S altı iki bin yirmi dört model, e, Avant Performans mo-, e, şeyi performans paketi yüz otuz dört bin dolar. Normalde yüz yirmi beş bin dolar. dokuz bin dolar fark da büyük ihtimal aksesuarlar ve paketlerle. Bakın. Çok güzel değil mi ya? Ben bu jantı beğenmedim ayrıca. Kapısı açık mı? Evet. Gördüğünüz gibi içi böyle aynı. Başka burada ne var? Şimdi hepsini çekemiyorum dediğim için. Bakın burada, e, S dört var. A dördün spor paketli olanı. Hemen size bunu da göstereyim. Fiyatına bakalım hızlıca. E, normalde altmış, normalde elli iki bin dolar paket, e, aksesuarlarla birlikte altmış dört bin dolar. Bu jantı da beğenmedim bu arada. Bakın içine. Bakın bu da S dört. Gördüğünüz gibi. Bu da güzel araba. Burada S beş Cabrio var arkadaşlar. Burada Cabrio, Los Angeles'ta Cabrio arabayı çok seviyorlar. Her türlü arabanın hemen hemen mevcutsa Cabrio'sunu görebilirsiniz sokaklarda, caddelerde. Bakın bu da çok güzel. Bunun fiyatı ne kadar? altmış beş bin dört yüz, normalde yetmiş bir bin dolar paketle beraber, ekstralarla beraber. Bu da güzelmiş. Başka bakabileceğimiz.
Evet arkadaşlar, bir model de burada. Q dört e-tron Quattro. Bu elektrikli. Q dört elli e-tron Quattro modeli elli beş bin dolar normalde, paketle birlikte altmış beş bin dolar bu araç. Elektrikli olduğunu söyleyeyim size. Bakın içini de göstereyim. İçi de böyle. İçi biraz şey, fobisi olanlar için bayağı karanlık. İçini böyle ben olsam açık renkli seçerim. Beyaz rengi de tercih etmem. Bu da böyleydi arkadaşlar. Bakabileceğimiz başka arkadaş var mı? Bunlar satılmış. Satılmış arabalara bakamıyorum. Bu da e-tron. Bu da R S yedi arkadaşlar. R S yediyi çekmemiştim. Bakın. İnşallah fiyatı yazıyordur. Devasa jantlar ya. Herhalde seviyorlar böyle büyük jantları da ben bunu sevmedim yine. Bu arkadaşın fiyatı yüz kırk bir bin dolar. yüz kırk bir bin birime R S yedi alabiliyorsunuz. Hatırlatmak isterim. Bakın. R S yedi. Normal A yedi bile değil. R S yedi. Çok güzel değil mi?
Sorry.
No problem. Heh, burada fiyatlar varmış ya. Bakın iki bin yirmi dört Audi R S yedi Performans yüz yetmiş, yüz yirmi yedi bin dolar. Normalde pardon. Burada yüz kırk bir bin dolara paketiyle beraber geliyor. Bakın. A yedinin içi de şey, R S yedinin içi de böyle. Arkayı da spoilerlara açık bir şekilde görüyoruz. Şimdi arka tarafa geçelim.
No, exactly. That, that once uh, once a foreigner comes here,
Bunlar satılmış veya ikinci el arabalar. Şimdi arkadaki arabaların çoğu Quattro modeli, şey Nardo Gri bu arada. Burada da bir R S yedi var. Hemen burada. E, rahatça çekebilirim. Öndeki sensörleri görebiliyor musunuz? R S yedi. Bakın bunun jant, bu jant daha güzelmiş. Bu da yüz yirmi üç bin dolar normalde yüz otuz dokuz bin dolara geliyor. Aksesuarlarla beraber. Of. Abi renk, uyum çok güzel ya. Buradaki karbon detaylar falan var ya. Çok iyi duruyor ya. Baksanıza. Ha, kapalıymış. Ama içinin hepsinin siyah olması hoşuma gitmedi. Fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bence modellerden çok fiyatlar çarp. Yani enteresan.
Burada da bir e-tron modeli var. Bakın böyle. Işıklar boydan boya geliyor. Bu araba, araçta yüz iki bin dolar. Ha bakın bunun içi renkli. Bakın S paket. Kırmızılı, kırmızılı. Bakın içine renk katmışlar. Bak bu güzel mesela. Bu hangi e-tron modeli? Bu S Q sekiz modeli e-tron bu arada. Çok iyi durmuyor mu ya? Ben bu amblemde ilk defa görüyorum bakın arkadaşlar. Volkswagen şey Audi'nin yeni amblemi. Fiyatlara tekrar bir check yapayım. doksan bin dolar normalde yüz iki bin dolara satılıyor. Öne bakmayın arkadaşlar. Bakın. Abi çok güzel ya. İçi de Audi kokuyor resmen. Böyle. Bakın adamlarda normal şey yok. Normal paket yok. Ya R S ya da S paketi gördüğünüz üzere. Bu R S altı. Bu R S altı da Nardo gri. Böyle hemen göstereyim size hızlıca. Bunun fiyatı da yüz yirmi bir bin dolardan yüz otuz sekiz bin dolara, yüz yirmi bir bin giriş paketi aksesuarlarla beraber yüz otuz sekiz bin dolar ekstralarla beraber. Ama içi siyah. Sevmiyorum abi. Ama çok iyi duruyor şerefsiz ya. Hadi diğer modelimize geçelim. Arkadaşlar bu S Q yedi. Bu artı iki koltuklu bu arada. Bunun fiyatı hemen söyleyeyim size doksan bin dolar. Ee, ama bu aracın fiyatı yüz on beş bin dolar arkadaşlar. Bakın yere S paketinin vurgusu da var. İçinde böyle sizlere göstereyim. Son dönemde Audi'nin içleri birbirine benziyor. Arabalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Fiyatlar, arabalar. Bakın bu S Q yedi. Burada R S, R sekiz bulunuyor arkadaşlar. Nardo gri ama biraz sanki açık geldi. Değişik bir Nardo gri geldi bana. Kabrio bir e, R sekiz. Çok güzel bir renk ya. Abi. Koltukların rengi kırmızı falan çok güzel. Bu Cabrio'nun modeli yüz, fiyatı yüz yetmiş dokuz bin dolar. yüz yetmiş dokuz bin birime aldığınız arabayı görün arkadaşlar. Bakın neler varmış. Bu R S beş biraz önce de çektim. Yine de göstereyim size.
Bakın arkadaşlar, bunun fiyatı seksen bir bin dolar. Küsuratı da var da. Bak. Nardo gri. Bence efsane duruyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu arada? Audi'de mevzular böyle arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere aktarmaya çalışıyorum. Ee, biraz yoruluyorum, evet olsun ama bunun karşılığını sizler bana vereceğinizden eminim. Bunların karşılığı abone olarak, beğeni, insanlar arkadaşlarınızla paylaşarak yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.